Fenerbahçe Yorumları kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin gündemdeki anlık haberlerini kaçırmamak ve kanalıma destek olmak için aşağıdan kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Fenerbahçe transfer çalışmaları son gaz devam ediyor. Kadrosunu Diego Carlos, Skriniar, Talisca gibi yıldız oyuncularla güçlendiren Fenerbahçe son olarak da Sırp sağ bek Ognjen Mimovic ile sözleşme imzalamıştı. Transferde hız kesmek istemeyen Sarı Lacivertlerde Saint Maximin'in Napoli'ye muhtemel transferi sonrası gözler kanat transferine çevrildi. Gündemde ismi geçen isimlerden biri de Tottenham'ın 32 yaşındaki Güney Koreli sol kanat oyuncusu Heung-min Son. 38 milyon euro piyasa değeri olan oyuncuya sezon başında gidilse de Tottenham Başkanı Daniel Levy Son'u kesinlikle satmayı düşünmediklerini söyledi ve Son'un yeni sözleşme imza atmasıyla transfer ihtimali kapandı. Neden hala ısrarlı ismi geçiyor anlamak gerçekten zor. Ancak Fenerbahçe yönetimi yıldız kanat fırsatı kovalıyor. Fenerbahçe'nin gizlilikle bitirmeye çalıştığı isim ise Dortmund'un 23 yaşındaki yıldız oyuncusu Karim Adeyemi. Dünyanın en hızlı oyuncularından biri olan Karim Adeyemi Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Fenerbahçeli olduğu bilinen oyuncu Dortmund yerine oyuncu alırsa gitmeye sıcak bakıyor. 35 milyon euro piyasa değeri olan yıldız oyuncu bu sezon çıktığı 16 maçta 5 gol 6 asist gibi bir performans sağladı. Dortmund'un bu oyuncudan beklediği bonservis bedeli 45 milyon euro. Sarı lacivertli takım bu oyuncuyu kiralık olarak bitirmek istiyor. Bir diğer istenilen yıldız kanat ise Leroy Sané. Yönetim bu transfer için kesenin ağzını açtı. Sözleşme sezon sonu bitecek oyuncu için şu anda tüm şartlar zorlanıyor. 45 milyon euro değeri olan 29 yaşındaki Alman yıldız oyuncu bu sezon çıktığı 25 maçta 7 gol 2 asistlik bir performans sağladı. Fenerbahçe'de transfer istenilen bir diğer mevki ise sol bek. Savunmanın solu için çalışmalarını yürüten Fenerbahçe'de gündeme Monaco'da oynayan Kassoum Ouattara geldi. Sarı lacivertlerin Fransız futbolcu için 9 milyon euro teklif yaptığı öne sürülüyor. Jose Mourinho yönetiminde hem ligde hem de Avrupa'da başarılı olmaya hedefleyen Sarı lacivertlerin bu transfer için Monaco ile pazarlık yaptığı gelen bilgiler arasında. 8 milyon euro piyasa değeri olan 20 yaşındaki Fransız oyuncu bu sezon çıktığı 15 maçta bir asistlik performans sağladı. Atletik yapısıyla dikkat çeken oyuncunun potansiyelinin yüksek olduğu söylenebilir. Fenerbahçe'de en çok istenilen isim ise taraftarların da çok istediği Diouf. Sarı lacivertli taraftarlar sosyal medyada Fener'e Diouf etiketiyle yönetimden El Hadji Malik Diouf'un transfer edilmesini istedi. Yönetim daha önce Slavia Prag'la birkaç kez temas kurmuş fakat işi bitirememişti. 20 yaşındaki futbolcu için 15 milyon euroya bile çıkılmıştı. Fakat Slavia 20 milyon euronun altına inmedi. Taraftarların kampanyası sonrasında Fenerbahçe'nin bir kez daha harekete geçebileceği öğrenildi.
Asıl yeri orta sahanın solu olan Senegalli Yıldız, aynı zamanda sol bek ve stoper bölgesinde de görev yapabiliyor. 16 milyon euro değeri olan 1.83 boyundaki oyuncu bu sezon çıktı 30 maçta 6 gol 4 asistlik bir performans sağladı. Fenerbahçe'nin oyununa gereken dinamikliği katacağından eminim. Gerçekleşirse müthiş bir transfer olur. Sizce Fenerbahçe hangi oyuncuyu transfer etmeli? Aşağıda yorumlara yazın. Video bu kadardı. Kanalıma abone olarak Fenerbahçe'nin gündemini takip edebilir ve bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.